Sabahtan beri benimle tanışmak için can attığını söylediler. Normalde ben tanışmak istediğim insanlarla tanışırım. Benimle tanışmak isteyenlerle değil.
Ben de normal biri sayılmam. O yüzden böyle tanışmamızda bir sıkıntı yok.
Sen normal bir adam değilsin.
Bizi buraya kadar getirttiğine göre adını söylemekten de çekinmiyorsundur herhalde.
Adım Güneş. Eski bir ordu mensubuyum.
Hangi ordu?
Nerede bir ordu lazımsa oranın mensubuyum.
Paralı asker yani.
Hızır size lejyoner demek istedi ama Fransızca bilmiyor.
Size ne diyorlar? Parasız asker mi? Kurşun asker mi?
İlla askerlikle ilişkilendireceksen sakıncalı piyade diyebiliriz.
Benim için bir sakıncanız yok. Tu. Bu sabaha kadar. Bilerek ya da bilmeyerek bir hata yaptınız. O yüzden buradasınız.
Biz genelde bilmeyerek hata yapmayız. Yaparsak da bunu hata demeyiz.
Kes sesini. Önce bir dinlemesini öğren.
Bana bakın. Güneş misin? Ay mısın? Benim komutanım falan değilsin. Ben de tezkereyi alalı çok oldu. Şimdi böyle üstten üstten konuşacaksan çağır o 1 dolarlık askerlerini, onları azarla.
Size demiştim paşam. Hızır çağırmayın. Bu işi aramızda halledelim. Hızır'ın üzerine giderseniz bir şey elde edemezsiniz.
Ben uluslararası bir gücü temsil ediyorum. Ve senin gibi bir bitli piyade ne ödüğü belirsiz bir halde depoma giriyor. Ve bana ait bir şey alıyor. Bunun ne anlama geldiğine dair bir fikrin var mı?
Şimdi senin bu depom dediğin yerin herhangi bir vergi dairesine kayıtlı olduğu belli mi? Değil. Sahibi belli mi? Değil. Peki ne iş yaptığı belli mi? Değil. Ben belli olmayan şeylerden nefret ederim. Bir sistem yönetiyorum diyorsun ya, şimdi bana açık açık söylesene. Bu yönettiğin sistemin adı uyuşturucu ticareti mi?
Benim depomda uyuşturucu, silah, altın, para, ilaç, her şey olabilir, olmayabilir.
Onlar oraya konuyorsa bir yere gideceği için konuluyor. Bu devletin hiçbir biriminin gelmediği, sormadığı, denetlemediği bir yeri sen ne hadle basıyorsun?
Şimdi paşam, bizim dünyamızda illegal bir iş yapıyorsan bunun adı mafyadır. Sen mafyaysan, biz mafyaysak birbirimize ne iş yaptığımızı, niçin yaptığımızı sorabiliriz. Ve bu bizim haddimizdir. Ve sen bu haddi kim olarak sorguluyorsun? Bunu bilmek istiyor Hızır. NATO'ysan gizli kanadısın. CIA'ysen underground bir birimsin. Bir suç adamısın veya bir suç örgütüsün. Bunu bize söylemelisin. Bizden büyüksen pay alırsın. Biz senden büyüksek biz payımızı alırız.
Söz konusu paraysa bu bizim için sorun değil. İstediğiniz parayı veririz.
Ama asıl istediğiniz
Biz sizin mahalle kavgası yapacağınız, çatapat oynayacağınız bir ekip değiliz. Bir daha bize ait bir yere ya da bir kişiye dokunursanız sizinle böyle konuşmam.
Ekrem'den mi bahsediyor Ünal Bey?
Ekrem değerli bir arkadaşı belli ki.
İsimlerin benim için hiçbir değeri yok. Benim bir arkadaşım yok. Benim bir ülkem yok. Benim sınırlarım da yok. Ben istediğim her şeyi alırım.
Bir tır için mi bu kadar ben, ben, ben? Yani sen her kimsen.
Bugün bir tırımı alan, yarın her şeyimi alır.
Şimdi tırınızı verirsek hiçbir problem kalmıyor yani. Hı?
Tırımı vereceksiniz. Ve bir daha bana dokunmayacaksınız.
Ünal Bey'i almamış olsaydın, yani o şerefsiz Ekrem sana köpeklik etmeseydi, ki arkadaşın değil ya, o yüzden böyle hani rahat konuşuyorum, bu konuşma farklı olurdu. Ama madem şartları sen belirledin, tırın hazır. Özür dilemen şartıyla.
Ben özür dileyen bir kişi değilim. Beni anlamadın.
Yok. Net olarak anladık kimle uğraştığımızı. Bunu merak ediyorduk ve merakımızı da giderdik. Öyle değil mi Hızır?
Evet, merak etmeye değecek bir şey yok Ünal Bey. Bir ara özre bekliyorum.
Tırı alınca serbest bırakın.
Esir miydik?
Bir gün esirlerime ne yaptığımı göstermek için muhakkak beklerim.
Bekle paşa, bekle.
Tamamdır.
Kimmiş bunlar?
Fransızcam yok İlyas. Ünal Bey'e sor. Lejyonermiş.
İlyas, senin bu ağabeyinle bir yere gitmekten nefret ediyorum. Adamın yüzüne karşı sen paralı askersin dedi.
Ne oldu, sen Fransızcasını söyledin. Kibar mı oldun?
Ben her halimle kibarım. İlyas, dur tamam mı?
Tamamdır Ünal Bey. Bizimkiler içinde.